Herkese merhabalar, ben Atakan. Ee, Wick'in ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Ee, bunun sebebi nedir? Sebebi yok. Oyun bulamadım. Ee, Wick'te şöyle e, benim bayağıdır istek listemdeydi. Niye ekledim hiç bilmiyorum. Ee, geçen indirime girmişti, almıştım. Öyle duruyordu. İndireyim dedim, bir oynayayım dedim. Oyun hakkında zerre fikrim yok. Zerre fikrim yok. Ee, bakalım neler yapacağız. Sadece o Steam'deki resimlerine baktım. Lan direkt başladık. Vallahi beni ne bekliyor hiçbir fikrim yok. Ne yap ne yapacağım da zerre bilmem gerçekten. Artık şey istiyorum. Ah lan bu ne? Al. Ne diyordum? Dur. Wick. Şey diyor, e, ormana girmiş gençler. Bir tanesi kör mü diyor. Blindfolded ne demek? Kör bir şey bir şey. On, e, Wick oynuyorlar diyor. Claim missing. E, heh, tamam. E, claim missing children. Kaybolan çocuğu bul. Haunt. Ne demek? Lanetli e, ağaç. Lanetli ormanda e, görmek görebilmen için şey lazım diyor. Candlelight neydi? Mum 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 mum. Heh. Space. Next dedik bakalım. Şimdi abi ben ne yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum. Açıkçası onu söyleyeyim.
Yeah, I've heard the story.
No, it's true.
Evet, hikaye do- duydum.
It was a long time ago.
Doğru değil. Çok öncedendi.
The house The parents died, but their kids' bodies?
Şey, ev yandı. Çocukla
Duh.
Guys, stop. You're creeping me out.
ailesi öldü.
Don't worry, I'll protect you.
Çocuğun da, çocuk da kayıp diyor.
Serious. Get a room.
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
Olayı anladım ben. Şey e, biz arkadaşlarla gelmişiz bir ormana. İşte bu lanetli lanetli şeye. Olay bu.
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night.
Stop it.
Nobody would let their kids come up here after that.
Diyor ki e, efsanelere göre çocuk yaşıyor ve şey mum
Like that guy last year. You gonna just get town or something? Tell me you're buying this.
No, I know one of the kids he was with.
bırakıyor yere diyor.
They were up here playing Wick too.
Wick ne demek lan?
For real? Would you calm down? What was that?
Hı. O neydi?
Someone's up there.
Orada birisi var.
Can we go back now, please?
Quiet.
Geri dönebilir miyiz?
Don't take the blindfold off until we're gone.
Sessiz buradayız.
Good luck.
See you at six A M
Alt, altıda görüşürüz.
If you live.
Eğer yaşarsanız.
Oo. Ee, gençler arkadaşını işte garaja kilitledi diyor. Ee, altıda dönmeyi planlıyorlar diyor. Personal effect collected game. Neyse hadi başlayalım. Başlıyoruz büyük ihtimal. Gece yarısı saat on iki. Hayatta kalmaya çalış diyor. Nasıl alacağım? Ha, E ile topluyoruz. Yalnız F P S çok düşük ya. Burada değil. Şey almıştım ben bir de. Orta ayarı almıştım. Don't düşünme, koş. Nasıl koşuluyor ha şifre? Alsana abi. Ne yapacağımı bilmiyorum ki. Biri yürüyor. Şurada maske var.
It's for when the bandages come.
Kim konuşuyor lan? Allah avradını satayım seni. Allah. Ses kasmaya çalışıyorum. Eyvah. Ne yapacağım? Allah bir. Of of. Nereye koşuyorum? Koşuyorum sadece. Oğlum bu ne? Mum lazım.
Allah'tan kalite düşük de görebiliyoruz. Ha, orada bir ışık var. Işıklara mı gideceğiz acaba? Şurada bir şey parlıyor. Oğlum ödüm koptu. O nasıl karga sesi lan? Abi çok full focus oynuyorum. Aniden çıkarsa. Hı hı. Kiliseye mi geldik lan, ne oluyor? Ananı satayım, geliyor. Arkamda. Tam sağ, bak şurada, tam şöyle. Git başından. Git. Koş. Gitti galiba. Oğlum bir bok da göremiyoruz ki. Ne oluyor amına koyayım ya. Oğlum nerede bu flash? Işık. Oğlum bir şey değil. Saat nasıl ananı satayım. Saat neye göre ilerliyor? Bir şeyler yapmamız mı gerek yoksa kendi kendine mi? Ananı satayım. Allah. Eyvah arkamda. Tüylerim tiken tiken. Arka, arkada. Abi mal gibi döneliyorum. Ananı satayım, bağırma ya. Oğlum. Allah arkamda. Duydum sesi. Al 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 eşek. E. Heh. Beş tane de şeyimiz var, kibritimiz.
Ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum ya. Işık, ışıklara doğru gidiyorum. Arkamda. Allah Allah Allah. <gasps> Başarım kazandık. Okul mezun diye. Abi oynadığımız oyuna bak ya. Arkadaşlara bak. Bizi ormanda yalnız bırakıyorlar. Ananı satayım. Ananı satayım. Neredesin lan göt? Mum da iyice eridi. Oğlum ne yapacağım ben, bu ne? Nasıl oyun? Ananı satayım senin. Manyak ya. Oğlum buradan mı gelmiştik ya? Yolumu şaşırdım. Bu yeni otobüs galiba. Bunu... Oğlum nereye gideceğim, bu ne? Ha? Ne oldu abi? İlk saati geçtik. Oo.
Private property. Wait, someone actually lives up there?
Gerçekten burada birileri yaşıyor muydu?
What are they, like a thousand years old? Here's two bucks for a new padlock.
Oo.
Can I go now?
Şu an gidebilir miyim? altıya kadar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu şey gibi. Emily Wants to Play gibi. Bu saat demek ki kendiliğinden gidiyormuş. İlk şunu alacağım. Stay away from here. Here. Şey diyor, ondan uzak dur diyor. Al şunu lan.
Demek ki bir zaman süreci var. Ananı satayım. Biri mi koşuyor? <laughs> Abi ses, bende şöyle bak, ses biraz erken geliyor. Bir arada bir yarım saniye falan var. Ses geliyor, ardından görüntü geliyor. Ses kayması. Oyunda ses kayması var, onu fark ettim. Ya ananızı avradınızı. Koşuyorum. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Koş. Mum bitiyor. Ya yapma bunu. Orada bir yerde mum vardı. Allah kahretsin. Ne oluyor oğlum? Abi ne güzel elimdeki mumla transfer edecektim ateşi. Ananı satayım. Geliyor. Geliyor. Bırak beni. Ananı satayım. Önüme çıktı. Ne? Her bölüm ayrı bir canavar mı var lan? Aha. Amına koyayım. Nasıl yakacağım bunu? F. Galiba beş tane de kibritimiz var. Şeref. Ne söndürüyorsun lan ipne? Ya. Dört tane kaldı. Ya oğlum. Ya da gideceğim ya.
Ananı satayım. Yaklaştı lan. Koş. Mum bulmamız lazım. Hadi lan, ne zaman bitiyor? Şuradan geldi ses. Eve girsek mi? Ananı satayım. Ya şerefsizsin lan, şerefsiz, harbi diyorum. Orada mum vardı ya. Dur şimdi biter zaten. Boşuna kibrit harcamayalım. Abi gene transfer edecektim, ettirmedi. Oğlum git buradan. Etraf çok karanlık. Gerekmedikçe yapmayacağım. Birazdan bitecek zaten. Ananı satayım. Ananı satayım. Dirildi önümde lan, topraktan çıktı. Git. Git ne olursun git. Yakaladı. Oğlum saat niye ilerlemiyor? Ananın. Acaba oyun yüksek grafiklerde nasıl? Böyle aydınlık gene. Şurada da bir tane var. Oy! Ya oğlum. Arada bir duruyorum ki ses kasmak için. Ananı satayım. Ananı satayım. Yanlış tarafa koştuk. Bir etraf pembe yapıyor kız ya. Hadi la. Ne zaman bitiyor bu saat?
Sanki ilk saat daha kısaydı ya. Arkadaşlar. Ananı satayım. Oğlum tam mikrofonu kendime yaklaştıracaktım. Elimi kaldırdım geldi ya. Ne diyeceğimi unuttum. Aha. Boom. Ne diyecektim lan? Vallahi bir şey diyecektim, unuttum ya.
We were on our way back home when we totally heard something.
Saat altıya kadar dayanmamız lazım. İlk iki saat rahat geçtik.
Snoring like a mother trucker.
Sıkıntı yok şu anlık. Mother Trucker. Vallahi bir şey değil mi? Ne diyeceğimi unuttum ya. Allah çarpsın. Tam bir şey diyecektim böyle hafif böyle mikrofon kendime çekeyim. İyi gelsin sesim diyecektim. Sanırım şey diyecektim ya. Oyuna çok kilitlendim, o yüzden konuşamıyorum. Ee, vallahi çok gerici oyun. Bir saniye bir şey yapmam gerekiyor hemen. Çok kısa bir işim. Tamam. Aa, altı şeyle geri doğduk lan. Look away, başka yere bak. Abi her bölüm yeni canavar mı geliyor? Ne oluyor? Don't wake him. Onu kaldırma. Abi dikkatli ol. Bir şey demek istiyorum ama şomazlık yapmak da istemiyorum. Ağaçlara yapışan biri var galiba. Resimden gördüğüm kadarıyla. Ağaçların orada. Ona bakma diyor. Bir de bir şey koyayım. Seher korkmadım. Bunun yakınlarında duracağım. Oğlum nereye kayboldu ha? Mumun yakınlarında duracağım ki değiştirsek. Birini uyandırma diyor. Yani sessiz olacağız demek ki. Nerede mum? Abi ciddi olamazsın ya. O mum daha demin burada değil miydi? Ananı satayım. Ne oluyor? Timsah çıktı. Ay! Ananı satayım. Hiçbir, hiçbir şey göremiyorum ya.
Yak şunu, yak yak. Abi şey nerede? Mum nerede? Ananı satayım. Ananı satayım. Ona bakma ha, buna bakmayacağız. Mouse'u kafamıza bir oraya, o yana çeviriyoruz ha. Allah. Ya. Yaktım. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım. Ha, şükür. Hı, güzel. Allah belanı versin. İnşallah altı kibrit stabildir. Ya bağırma. Şurada bir tane var. Ha buydu. Oğlum biz nasıl kaybettik bunu az önce ya? Ananı satayım, bir şey oldu. İnşallah doğru yere koşuyorumdur. Kız geldi. Abi mumlardan uzak tutmak için elinden geleni yapıyorlar beni. Lan! Koş! Koş! Abi gitsene. Yakaladı ha, ben bir şey değil mi? Koş. Ya ne yapıyorsun lan? Alta battı ya bilgisayar. Ananın abi sıçtık ki. Abi bir saat gitmedi ya, böyle bir şey yok. Allah ses geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Ya Allah belanı versin ya. Transferi nasıl yapacağız abi? İlla ki. Oy! Ananı avradını. Üf, dibime çıktı şerefsiz ya.
Valla ne diyeyim arkadaşlar, bence güzel başladık. Sıfır bilgiyle. Ha, bunlar toplamam gereken eşyalar galiba. Bence çok iyi başladık. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu bölüm böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.